Habibem, nasılsın?
İyiyim işte. Sos telaşı.
Oy. Allah'ım kendi sözünü de nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Ya.
Çınar amcana bir bak bakalım. Abisi. Onu mu düşünüyorsun?
Ya Defne bir git. Ne düşüneceğim?
Ee?
Bu kadar zamanda iki nikah. Bir de isteme fazla geldi bünyeye.
İki nikah derken?
Ya abi Deniz arasında o olayını şey yaparak söyledim yani, onu dedim. Uf, zaten kapalı mekan bastı, ben bir çıkayım abi, müsaade.
Abi. Ben de geleyim mi seninle?
Sen kal.
Abi. Teşekkür ederim.
Kız Fındık sen ne güzel oldun böyle ya.
Abim.
Oo, fındığım benim. Senin de bütün işlerin ters ha.
Hı?
Önce nikah sonra isteme.
Şimdi.
<laughs> Karıcığım ne kadar güzel olmuş benim güzel karım.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk. Her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Az müsaade edin de insanlar geçsin. Hadi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Metin ablacığım hoş geldin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun geçin. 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 Siz de böyle oturun. Hoş geldin. Hoş geldin. Abicim şey. Ha! Şöyle. O zaman ben kahveleri nasıl Kahveleri diyorum. Nasıl alırdınız?
Ben sade rica edeceğim kızım.
Sade.
Ben orta şekerli. Ben kahve almayayım. Malum.
Sen de iyice kaptırdın ha.
Bana bak. Şimdi tropik meyve aşerirsem görürsün.
<clears throat> Defneciğim, ben de bir sade kahve alabilir miyim canım? <laughs>
Sade.
Tuzlu. Yırtamadık ya ona yanarım.
Tamam. Şey yapmayalım. Tamam. Şimdi o zaman size bir tane sade, az şekerli, sade, sade. Sen az şekerli yine. Sen de bir tane az sade. Seninki şekerli. Toprak abiminki şekerli. Babaanneminkini de sade yaparsam sana bir tane tropik meyveli. Burada şeyde doğru adı bir tane çikolatalı yaparsın.
Vah vah.
Bence ocağı yakma. Her an patlayabiliriz. Bu ne ya? Kızım Toprak abin dinamit gibi her an havaya uçuracak bizi.
Sen daha onun nükleer versiyonunu görmedin. Bu ne ki?
Vallahi toprağa laf etmeyin. Gayet medeni davranıyor yani. Ay, onun evrim basamağında bu bir devrim ayol.
Ay, vallahi Leyla haklı he. Yani adam kardeşini veriyor sonuçta, kolay mı? Siz de benim gayet medeni Toprak abimi 2 dakikada gömdünüz he.
Ya Allah aşkına ne gömeceğiz ya? Defne evli. Yani gerçek kocasına tuzlu kahve yapıyor. Ben olmayan çocuğum için sahte kocamla nikah kıyacağım. Ve bunların hepsinin sebebi kim? Tabii ki medeni Toprak abiniz.
Toprak abi.
Buyur.
Bir yanlışım olduysa affet.
Bir yanlışın olduysa. Eyvallah.
Defne'yi baştan isteseydik iyiydi ama.
Teşekkür ederim kızım.
Kaçırmak çok doğru bir hareket olmadı tabii. Ama işte beni dinlemeyince. Her neyse. Özür dilerim abi.
Estağfurullah koçum. Olur böyle şeyler.
Ay ne güzel konuştunuz ikiniz de ayol. Biriniz özür diledi. Diğeriniz de affetti. İşte medeniyet bu. Değil mi ayol?
Doğru söze ne hacet. Efendim, madem birbirimizi anladık, ben hiç uzatmayayım. Biz Allah'ın emri peygamberin kavliyle Defne kızımızı oğlumuz Yalın'a istiyoruz.
Efendim, Leyla bu sabah bana şantaj yaptı.
Tövbe estağfurullah.
Medeni koca istiyormuş kendisi. Ben de gördüğünüz gibi medeni medeni sizleri dinledim. Ve şimdi yine aynı medeniyetle diyorum ki... Yalın Aras, sana kız mız vermiyorum. Anladın mı koçum? Yeterince medeni mi Leyla? Hı? Şimdi lütfen medeni medeni evinize gidin. Buyursunlar. Kapımız bu tarafta.
Büyük Aras. Size verecek kızımız yoktur. Ha kapı oradadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.